Doğal bir ışıltı için cildine iki dakika ayırmaya ne dersin? İşte hemen uygulayabileceğin o pratik yöntem. Ben yüzümü önce soğuk suyla yıkadım ve geldim. Soğuk su kan dolaşımını hızlandırarak daha canlı ve ışıltılı bir görünüm sağlıyor. Bala geldik. Bal aslında cildin nemini tutarak doğal bir parlaklık sağlıyor. Ki düzenli uygulamada cilt tonunu eşitleyerek koyu renk görünümünden de arındırıyor. Siz iki dakika bekletebilirsiniz. Ben bir tık daha ışıltılı olması için bir on dakika bekleteceğim. on dakika beklettim. Yüzümün ıslaklığıyla hemen geldim. Baldan sonraki hali. Bir de şimdi ben C ve E vitamini süreceğim ki daha da parlayalım. İşte bu kadar. iki dakikada ışıl ışıl bir cildimiz oldu. Hızlıca denemek için hemen harekete geç ve farkı kendin gör. Eğer sen de bu yöntemi denersen yorumlarda belirtmeyi unutma.